Sakın böyle bir şeye cesaret edeyim deme. Bu her şeyin sonu olur.
İzlenme rekorları kıran, gönüllere taht kuran lider dizi Kara Melek'te finale doğru gerilim yükseliyor. Yasemin bir kez daha Nait'i kandırmayı başaracak mı?
Ama inan ki bebeğin de benim de sağlığımız iyi.
Şirket Yasemin Saylan'ın eline geçerse önce hepiniz yerinizden, işinizden olursunuz.
Şule, Yasemin'in şirketi ele geçirme planlarını Lamia ile engellemeye çalışıyor. Ama Lamia'nın başı büyük dertte.
Seninle yıllardan beri kaçakçılık yaptığımızı hatırlamıyor musun?
Sen zaten neyi anlıyorsun ki?
Çünkü Doktor Sedat öleli tam beş yıl olmuş.
Şule ile ayrıldıktan sonra hayatı kararan Murat bu kez mutluluğu yakalayacak mı?
Murat zorla benimle birlikte oldu.
Ve Engin'den şaşırtıcı sürpriz.
Engin gitme. Biraz daha dayan. Yakında her şey çözülecek. Her şey bizim olacak. Servet, şirket, inan bana.
Aşk, ihanet, ihtiras, entrika, Kara Melek. Çarşamba gecelerinin lider programı Kara Melek adım adım finale yaklaşıyor. Heyecan dolu bu bölümü sakın kaçırmayın.